Hmm, saçımızı başımızı düzeltelim. Şimdi oldu. <laughs> Evet, merhaba çocuklar, merhaba gençler, merhaba arkadaşlar. Ben Yaşar amcanız. Bundan sonra bu bilgisayarı torunlarımdan aldım. Emekli oldum. Sizler için çeşit çeşit oyunlar oynayacağım. <laughs> Yaşlılar oyun oynamazmış. Niçin oynamasın? Bakın nasıl oynuyorum, izleyin. <laughs> Haydi başlayalım. Bugün döner oyunu oynayacağız. Evet, çok güzel dönerler keseceğiz. Ben biraz girdim, oynadım, biraz oyunu anladım. Şimdi size göstereceğim. <laughs> Haydi başlayalım. Şimdi bunu buradan şöyle. Hop. Başladık, başlıyor, başlıyor.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Hoş geldin döner.
Tatlı bir sefer.
Yaşar amca, dönerci Yaşar. Oo, heyecanlıyız. Yaşar amca dönerleri. Ha, ekmeği attı direkt. Bakayım bu. Bu ne yapıyor? Bu neymiş? Ee, ne yapacağız ekmeği? Ha. Aa, bıçak. Kes. Aa, bunu da kesiyoruz. Tamam. Tamam, bunu da kesiyoruz. Evet, ilk müşterimiz geldi. Ne istersen bunlardan isterim. Ne bunlar? Ver bakayım. Ha, turşu. Bu ne? Mayonez. Bu tamam, meyve suyu. Bu, bu içli köfte bu. Ver ver içli köfte, içli köfte, içli köfte ver. Verin mayonez, mayonez doldur, doldur. Dürüm yapacağız, dürüm lazım olacak dönerci. Doldur, tamam, kapat. Burayı keselim bunu. Keselim, kes, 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 kes. Dönerle geliyoruz efendim. Hemen getiriyorum şimdi. Hemen dürümleriniz, dönerleriniz hazır. Buradan dolduralım, kolayı dolduralım. Meyve sularını dolduralım. Kes, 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 kes. Kes, doldur, doldur. Aa, patates yok, patates, patates yapalım, patates yapalım. Kes, ha, kestik patates. Bu burada öylece duruyor, hiçbir şey yapmıyor. Niye öyle duruyorsun, yardım etsene. Öyle bekliyor, bize malzeme veriyor sadece. Kessene dönerleri. Of of. Tamam, yetiştireceğiz. Bakayım. Ben bir kaybolayım. Hop! Nasıl kayboldum ama?
Gitti, kağıdım boşa gitti. Sartur al dürümünü al. Beğenmedi. Sadece turşu koyduk çünkü. Beğenir mi? Ah, paraları topla, paraları topla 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 topla. Ha, Arap amca geldi. Arap amca! Arap amca yemeğin dürümün hazır şimdi. Bekle bakalım. Tamam. Aha. Bunu da koyduk, tamam. Uyuma, uyuma. Yardım et. Orada sadece duruyorsun. Orada uyuyorsun. Of. Hangisine yetişeceğimi yetişeceğimi konuşamadım. <laughs> Hangisine yetişeceğimi şaşırdım. Ha, hırsız, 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 dur, dur, dur. Heh, yakaladım. <laughs> Hırsıza paraları kaptırmam. Kes, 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 kes. Heh, doldur şunu da koy. Tamam. İyi gidiyoruz, iyi. Biraz yoruldum şu bıçağı. Bu yardım etmiyor bu. Bunun burnunu keseceğim. Keseceğim burnunu. Bu kes burnunu. Kes, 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 kes. <laughs> Şaka yapıyorum. Şunu tıraş edelim sakallarını. Aman arkadaşlar, şimdi bu oyun diye ben böyle yapıyorum. Yoksa bıçakla şaka olmaz ha. Dilenci, dilenci dur. Dur, ver parayı. Yakaladım. <laughs> Parayı alıp gidiyordu az kalsın ya. Kes, kes, kes. Oh, yoruldum. Aa, yoruldum. Tamam tamam. Aa, çocuk gel, çocuk gel, çocuk gel. Gel. Bunu da koyalım, tamam. Çocuğun sümükleri akmış. Sümüklerini sil çocuğum. Al. Al bunu da ye bakayım. Aç ağzını. Aa, yedi. Teyze, teyze küstü, yetiştiremedik. Teyze bize küstü. Kola, kola içmiyor. Denedim. Belki dedim uykusu açılır ama içmedi. Tamam. Ha, çocuk çocuktan ama para çıktı ha. <laughs> Of, bu yardım etmiyor. Delireceğim. Delireceğim. Yetişemiyorum.
Anlaştık.
Yetişemiyorum. Ne anlaştık? Zaten anlaştık. Ver şunları. Tamam. Tamam tamam. Fena değil. Fena gitmiyoruz. İyi gidiyoruz. Paralar topla. Hırsız. Dur dur dur. Hazır hazır. Nereye gidiyorsun? Bardak. Çekil bardak, sen de elime dolanıyorsun. <laughs> Tamam. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Kes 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 kes. Bunları koyduk, tamam. Kağıtları geçir. Evet tamam. Al kolanı al. Al şu şeyini al. Kipbek diyor. Kipbek değil, içli köfte bu, ne kipbek? Doldur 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 doldur. Bunu da koy. Bu uyuyor bak. Bak yine uyuyor. Of, of, yetişemiyorum. Elimi kolumu yiyeceğim sinirden, yetişemiyorum.
Vakit az kaldı. Oy, ay, ay, al bunu da, al bunu da. Ay, ay, yoruldum. Ama bitirdik. Günü bitirdik.
اليوم. The day is over.
Güzel gidiyoruz, güzel. Ne diyor? Bir daha deneyeceğim. Şu uyumayıp bana yardım etse her şey daha kolay olacak. Ama tamam, çözdüm artık, oyunu çözdüm. Anlaştık, doldur doldur, tabii anlaştık. Hiçbir iş yapma, sade anlaştık. Sade anlaştık. Şu tuşu görün, yakından bir bakayım şuna. Tamam. Aa, tamam tamam, anladım tamam. Heh, Arap amca, Arap amca yine mi sen geldin? Arap amca doymuyor, yiyor yiyor doymuyor. <laughs> Tamam. Getir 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 getir. Ha, ha, tamam bak, hızlı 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 bu sefer patatesi kesiyorum, bir yandan bir yandan dürümü yapıyorum. Bir yandan patatesi kesiyorum, bir yandan dürümü yapıyorum. Heh, tamam doldur. Şurada tavuk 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 patates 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 koyduk. Turşu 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 mayonez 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 patates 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 tavuk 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 turşu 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 patates patates tavuk tavuk tavuk. Kapanmıyor. Kapansana. Ha, kapanmıyor. Tamam, bunu alalım, yer açılsın. Hı. Tamam, bunu da aldık. Dur, mayonez mayonez turşu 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 tavuk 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 patates patates patates. <laughs> Çok hızlandım artık. Tamam. Al sen meyve suyunu, meyve suyunu. Bunları önceden verelim, dürümleri sonra veririz. Ha, al, al Arap amca kızıyor bak nasıl bakıyor. Al, al Arap amca al. Ver paraları ver, paraları ver. Ha. Sen de al. Tamam, tamam. Yaşar amcanın dönerleri bunlar. <laughs> Al, al dilenci bak, parayı vermeden kaçacak. Dur. Yakalarım ya işte. Ver, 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 ver. Doldur, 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 doldur. Ha, güzel, tamam. İyi gidiyoruz, iyi, çok iyi gidiyoruz. Tabii zevkle. Başka bir şey yapma. Sadece oradan malzeme ver. <laughs> Ya güleyim mi kızayım mı şaşırtıyor beni. <laughs> Çocuk geldi, gel çocuk, gel gel gel. Doldur. Bunu da koy. Tamam. Evet, tamam tamam, güzel. Durum al, kağıdı geçir, kolalar doldur. Amca amca parayı fırlatma. Düzgün ver parayı, fırlatma. Of. Ee, nasıl yakaladım hırsızı? Şunu şunu ben bu ne, kendime elimi kolumu yiyeceğim artık, dayanamıyorum. Yardım etmiyor bana.
Ya bana ne oluyor böyle ya? Siliniyorum. Ha? Aa, oy. Ya gidiyorum. Ee, oy. Aa, yok oluyorum, kayboluyorum galiba. Yok oluyorum, siliniyorum.
Al, al dürüm ye, dürüm ye, belki uyanırsın. Ağzına soku vereceğim dürümü. Soku vereceğim dürümü şimdi. Al çocuk.
Şunu bir düzelteyim, yok olmayayım, yok olmak istemiyorum.
Of, çalışma hayatı çok yorucu. Ben emekli oldum, çalışmayacaktım. Buraya geldim, çalışıyorum yine ya. Bu nasıl oyun ya? Ne oldu? Patates, bunu koy. Ha. Arap amca. Arap amca doymuyor. Koy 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 koy. Tamam. Al al al, doldur doldur doldur. Kızdı. Kızdı. Şu şapkalı abi. Abi, abi kızdı şapkalı abi. Al, al amca. Çinli bıyıklı amca. Çinli çin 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 çin. <laughs> Bıyıkları Çinli bıyığı gibi. Yemedi ya, parayı verdi. Güzel güzel. Yemiyorsanız da paranızı verin. <laughs> Dükkan işletiyoruz canım. Dürüm, dürümün içine dürüm koyayım. Olmuyor. Çift dürüm olsun dedim. Double dürüm. <laughs> Bu burada yatıyor. Sadece yatıyor. Bu mikrofonu da buraya koyduk, zor oluyor. Dur, oyun, oyun gidiyor ha. Bas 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 bas. Tamam tamam. Hırsız. Yakaladım, yakaladım seni. Yakaladım seni. Oh. Doldur doldur, devam et devam et devam et. Güzel güzel he. <laughs> Keseyim göbeğini, keseyim bunu. Doğru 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 doğru, zaman bitiyor yine. Zaman bitiyor yine. Bitiyor, az kaldı. Al al en son meyve suyunu. Neyse, bu kadar artık. Artık bu kadar. Oh. Yoruldum.
El The day is over.
Bir daha oynayacağım.
El día ha terminado.
Bir daha, bu sefer daha iyi öğrendim.
La journée.
Kızım. Ha, döner kesiyorum. <laughs> Dönerci oldu babanız. Torun, torunlar nerede? Ha? Bahçeye mi çıktılar? Ha? Aa, oyun başladı, oyun başladı. Lafa tutmasana ya. Lafa tutma, oyun başladı ya. Kes, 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 kes. Kes, kes, kes. Bunda doğru, tamam. Bunda. Ha, ilk müşteri geldi. Bu yine, bu yine göbeğini kaşısın, boynunu kaşısın zevkle. Anca malzeme ver. Doldur, doldur. Mayonez, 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 suyu, meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu. Kipak, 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 kipak. İçli köfte kipak. Patates, patates. Ha, ha, doldur, doldur. Turşu, turşuyu bolca koy ya. Ha.
E, tamam, turşu turşu doldur doldur doldur. Mayonez mayonez patates patates patates. Oh katla. E, güzel güzel. Hoş geldiniz. Yaşar amcanın dönercesine hoş geldiniz. Bunları kaldır abi. Tamam. Patates. Ben bu işi çözdüm. Ben artık dönerci Yaşar Usta'yım. Heh. Dürümleri biriktirdim şimdi bak. Taktik yapıyorum artık, oyunu öğrendik. Dürümleri biriktirdik. Biraz daha, biraz daha. Şuna iyi bas, şuna, şuna iyi basayım. Ha, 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 tamam, tamam. Evet, evet. Ha, güzel. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Al, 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 bunu da al. Bakın dürümleri hızlı biriktirince, böyle stok yapınca, burada tutunca, biriktirince hemen hızlı hızlı verdik siparişleri. Artık çözdük canım olayı.
Tabii herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Yersin tabii, yersin. Sen anca ye, iç göbeğini kaşı. Gerçi yemedin. Dürüm verdik, ağzına depiştirdik, yemedin. <laughs> Ya, o ağzım kaşıdı. Elimi, elimi, şu, elim bir kemireyim. Kemireyim belki sinirim gider. Şuna. Neyse tamam devam. Patates koy, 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 patatesleri koy, koy, koy. Tamam. Heh, geçir kağıtları, kağıt. Kağıtlar boşa gitmesin. Zarar etmeyelim. Tamam al sen de. Sen de al. Güzel gidiyor. Al dürümünü. Al dürümünü. Heh. Şunu da koyalım tamam. Al dürümünü. Al dürümünü. Kağıdını geçir. Al dürümünü. Al dürümünü. Şşt, yakalarım ha. Ver paraları. Heh, güzel.
Sorun değil.
Çocuk. Çocuk gel gel. Çocuk gel. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Doldur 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 doldur. Evet. Evet. Tamam. Güzel güzel. Biraz şu kahvemizi açalım. Ay. Yorulduk. Bir yanda çalışıyorum. Bak bir yanda düğmelere basıyorum. Bir yanda kahvemi içiyorum. Bir yanda bununla uğraşıyorum. O da uyuyor. Oy. Ay dönerci olmak zormuş ya. Ha kızım? Tamam tamam. Koy dürümleri. Bak artık yapmadan yapıyorum. Bak ya bakmadan yapıyorum. Yapmadan nasıl yapayım? <laughs> Süre bitiyor. Süre bitiyor. Süre bitiyor. Al dürümünü. Al dürümünü. Al. Alsana. Şuradan, şuradan, şuradan kısa yol düğmelerini. Ha, ha, süre bitmiyormuş. Daha varmış. Bir buçuk dakika, bir saniye, bir dakika. Konuşamıyorum.
Yoruldum. Tamam devam. Devam devam devam. Çocuk. Çocuk yine gelmiş çocuk. Doymuyor. Çocuklar çok aç. Kes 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 kes. Turşu turşu turşu. Tavuk tavuk tavuk. Bunu da koyduk. Tamam tamam tamam. Bunu da doldur yeni bir dürüm. Al sana dürüm. Al sana keep back. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun yani? Şimdi para kazanıyorum. Dükkanı tamir ettireceğim. Topla paraları, topla topla. Bas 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 bas. Güzel güzel güzel. Kes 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 kes. Artık bundan bir şey beklemiyorum zaten. Şuna basayım. Hah. Güzel güzel. Güzel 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 güzel. Şu düğmeye uzanamıyorum. Buna uzansam daha kolay olacak her şey. Elim uzanmıyor buna. Ha. Tamam. Güzel güzel. Topla paraları. Çok az kaldı. Hadi çabuk. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Bitti. Oh, oh, oh. Ay, ay. Yoruldum. Yoruldum.
The day is over.
Ama olsun. Güzeldi. Bitirdik.
La journée est finie.
Oh. Ya bu döner oyunu zormuş kızım. Çok zormuş ya bu döner oyunu. Ama olsun, hallettik. Güzel, çok beğendim. Sadece şu çalışan var. Orada duruyor, sadece uyuyor. O benim biraz sinirlerim bozdu ama olsun. Hallettik. Yaşar amca, dönerci Yaşar Usta. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki oyun denemesinde yine birlikte olalım. Hoşça kal. Mikrofona çarpma. Hoşça kal. Mikrofona çarpma. Hoşça mikrofona çarpma. El, elimi bir tutsam. Hoşça kalın. <laughs>